Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın yepyeni bir fotoğrafını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sabah sabah arabada Gökberk Demirci ve Özge Yağız başını onun omuzuna koymuş ve fanları, hayranları çok beğenmiş. Onlara övgüler yağdırmışlar. Onlar birbirlerinin sevgilerine çok inanıyoruz diye söylemişler. Onların bildiğiniz gibi dillere destan olacak bir sevgileri var. Bu yakınlarda bildiğiniz gibi Gökberk Demirci ve Özge Yağız birinci olmuşlar öğrenciler arasında geçirilen sorguda ve hediye de kazanmışlar. Bunu da sizlerle biz bir video olarak ben sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Söylentilere göre bu yakınlarda düğün olacak ve sabırsızlıkla düğünü bekliyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.